<laughs> Vallahi vaziyetler gıcır. Ha. Sana geçen gün bahsettiğim adamda da para gani hani. <laughs> Vallahi adama ne zaman paradan böyle mevzu açmaya çalışıyorum. Adam bana paradan bahsetme diyor, konuyu kapatıyor. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen vallahi ya. Ya tabii canım, şu Halil'den de parayı aldık mı? Ondan sonra 7/24 keyfimiz gıcır. <laughs> Herhalde ayıp ediyorsun. Islatacağız tabii oğlum. <laughs> Ya dur şu Halil demişken aklıma geldi. Dur şunu bir arayayım da bir aklını hoplatıvereyim şunun ya. Tamam, tamam hadi. <laughs> Hadi görüşürüz, konuşuruz.
Allah Allah. Yoksa beni mi gördü bu? Ne var Remzi?
Ya ben uslanmıştır diye bekliyorum. Kibarlığa, nezakete davet ediyorum. Senin şu yaptığın işe bak ya. Böyle bir telefon açma şekli mi var? Ne var Remzi? Hiç yakışıyor mu sana Halil'ciğim?
İşim var Remzi. Ne diyeceksen çabuk de.
Aa, acele işe şeytan karışır.
Remzi.
Tamam tamam. Sadede gelelim. Şimdi biz yani işi sonlandırdık, değil mi? İşi bitirdim. Eyvallah. Ama ben bugüne kadar başladığım hiçbir işi yarım bırakmadım biliyor musun? Yani tarzım değil.
Yani senin sadede gelmiş halin bu mu? Bak ne söyleyeceksen çabuk söyle yoksa kapatacağım.
Söylüyorum o zaman. Bizim şu aradığımız firari vardı ya hani şu Pakize'nin kocası. Neydi adı? Tahsin. Yerini buldum sayılır.
Buldum sayılır ne demek ya? Bana bak, yine bu arıyorum soruyorum ayaklarına yatıyorsan...
Hayır hayır, bulmak üzereyim. Son girip çıktığı birkaç yerin böyle peşindeyim. Benim çocuklar da iz üstünde. Her an bulabilirim yani.
O zaman biz polise haber verip yakalatalım bunu.
Artık polise ihbar mı edersin? <laughs> Evine beş çayına mı davet edersin? Orasını ben bilemem.
Tamam. Kaç para istiyorsun?
5 milyon.
Delirdin mi sen ya? Nereden bulacağım ben o kadar parayı? Bak, şunun şurasında daha 3 gün olmadı senin eline 2 milyon sayalı.
Ama sen de biliyorsun ki o para senin Münevver Hanım'a söylediğin yalanların açığa çıkmaması içindi. Şimdi burada konu Tahsin. Tahsin de büyük balık. Büyük balık demek, büyük para demek.
Umarım doğruyu söylüyorsundur Remzi. Eğer bunun altından da bir Çapanoğlu çıkarsa...
Çıkmaz çıkmaz. Sen rahat ol. Sen yeter ki parayı hazır et. Sonra Tahsin'i avucunda bil. Ne diyorsun? Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam tamam, bulacağım ben parayı. Benim bu adamı yakalatmam lazım.
Ne yalan söyleyeyim, bu benim de işime gelir biliyor musun?
O nedenmiş? Neden senin işine geliyor?
İşime gelir çünkü bu adam sonuçta bir suçlu değil mi? Yani girsin, çeksin cezasını. Hem biz de işimizi yapalım, değil mi? Bir işe başladık, bitirelim. Ama sen de paramı bir an evvel hazır et. Önce şu Tahsin psikopatının aramasını bir kaldırttıralım. Sonra da Halil sayesinde onu tekrar içeri attıralım. <laughs> Bir taşla iki kuş.